4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 46 cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 46 cevapları Anka Yayınevi. Dengeli beslenmek insan sağlığı açısından çok önemlidir. Sağlıklı büyüyüp gelişmek için dengeli beslenmek gerekir. Bu sayede vücuttaki yapı ve organlar daha rahat çalışır ve hastalıklardan korunabilir. Peki dengeli beslenmek için hangi besinlerden ne kadar tüketmek gerekir? Cevap, yeterli ve dengeli, diğer bir deyişle sağlıklı beslenme, süt ve ürünleri, yoğurt, ayran, peynir ve et ve ürünleri, tavuk, balık, yumurta ve kuru baklagiller, mercimek, kuru fasulye, nohut ve ile yağlı tohumlar, ceviz, fındık, badem ve taze sebzeler, taze meyveler, ekmek ve tahıllar, bulgur, pirinç, makarna ve b. Dalından koparılmış taze bir meyveyi mi yoksa uzun süre beklemiş bir meyveyi mi yemeyi tercih ederiz? Cevap, tabii ki dalından yeni koparılmış bir meyveyi yemeyi tercih ederiz. Çünkü taptazedir ve çok aşırı lezzetlidir. Beklerse vitamini de kaybolur, tadı da. Sebze ve meyveleri yıkayarak mı yoksa yıkamadan mı yeriz? Cevap, yıkayarak yeriz çünkü yıkamazsak üzerlerindeki katkı maddeleri ve tozları da beraber yeriz ki bu da sağlığımıza zarar verir. 4. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 46 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.